Arkadaşlar size bugün Xiaomi Mi Box e, ve ya da Mi Box S arkadaşlar nasıl sökülür onu göstereceğim. Xiaomi'nin kutu olan versiyonları arkadaşlar. E, bu plastik geçmiş şekilde yapılmış. Alt kapak o şekilde, vida yok üzerinde. Önce alt kapağı sökeceğiz. Sonra anakart sökeceğiz. Anakartın altında işte işlemciyi, RAM'i ve M M C'yi size göstereceğim. Şimdi cihazımız bu. Nasıl sökeceğiz arkadaşlar? Şöyle şu kenarlardan girerek sökeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alet var. E, elinizde bu tarz bir alet varsa bunda daha kolay oluyor. E, bunun dışında bu tarz aletlerle değil de hani başka bir şeyle girmeye çalışırsanız bu plastik kenarları e, zarar görüyor. O yüzden bu tarz ince bir aletiniz varsa, böyle ince uçlu aradan girebilecek şekilde bir aletiniz varsa bunda daha kolay oluyor. Şöyle bir girelim aradan. Şuradan ortadan girelim. Bakın bu şekilde attım. Kenardan da buradan da yine bu şekilde. Buradan da girelim. Ya da şuradan girelim. Şu köşeden de gireyim. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapağımızı söktük. E, kapağımızı bu şöyle yanına koyayım. E, cihazı sökmeye devam edeceğim. E, burada anakart var. Burada H D M I portlarımızı burada görüyorsunuz. Anakart var. Şu köşede dört tane vida var arkadaşlar köşede. Onları söküyoruz. Şöyle bir. Bir tane de burada vidamız var. Bunu da söktüm. Bunu da buraya koydum. Şimdi cihazımız bu. Ee, burada kapaklı bölge var arkadaşlar. Bunun altında RAM'ler var. Şimdi önce e, anakartımızı bir oradan çıkartalım. Şöyle köşeden bir cımbız vasıtasıyla kenardan yukarı doğru alıyorum. Çıkardım. Bakın burada bir soğutucumuz var. Bu üst kapağı değiyor. Bu soğutucu arkadaşlar. Onu da şöyle kenara aldım. Ee, anakartımız burada. Gördüğünüz gibi e, burada e, power girişi, U S B girişi, H D M I ve ses e, audio çıkışı var arkadaşlar. H D M I çıkışı, U S B giriş ve çıkışı arkadaşlar. Bir de burada e, D C girişimiz var. E, diğer detaylar burada. Burada şunun altında Wi-Fi modülü var arkadaşlar. Wi-Fi modülü burada. Şimdi şu kapağı kaldıracağım. Bakın şöyle kapağı kaldıralım. Kenardan kaldırdım. Çıkardım. Burada işlemcimiz var. Ee, burada M M C'miz var arkadaşlar. İki tane RAM'imiz var. Burada gördüğünüz gibi. İşlemci S dokuz yüz beş X H versiyonu. Quad core bir işlemci. Ee, M M C'mizde sekiz gigabaytlık bir M M C'miz var. Samsung marka kullanılmış. Tekrar kapatıyorum burayı. Bir de altında bir bölge var. Orayı da açıyorum böyle köşeden gelebilirsem.
Burada iki tane RAM'imiz var arkadaşlar ve e, besleme ile ilgili diğer parçalar var. Bu kadar. Akım korumamız burada. Akım korumamız burada. Burada bir akım korumamız var. E, gelen fazla voltaj arkadaşlar yandığında genellikle bu yanıyor. Bu kadar. Tekrar toplayalım cihazımızı. Şöyle tekrar kutusuna koyayım. Tekrar içine yerleştiriyorum. E, bu H D M I port ve şey olan bölge buraya aldım. E, bunlar da burada tekrar yerine yerleştiriyorum. Şu şekilde şöyle yerine yerleştirelim. Yerine yerleştirdim. Vidalarımızı vuralım tekrar. Evet. Söküm, e, vidalarımızı taktık. Burada arkadaşlar bakın kenarda tırnaklar var. Tırnaklı olan bölümleri, e, görüyorsunuz. Şurada var, şurada var. Bir tane de, iki tane de şurada var. Şimdi tırnaksız olan bölüm arkadaşlar şu H D M I portlarının olduğu yere gelecek şekilde kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde kapattık. Tekrar topladık. Şöyle, e, çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Şöyle takalım. Bakalım. Evet. Işığımız yandı arkadaşlar. Cihazımız çalışıyor. Topladık. Hiçbir sıkıntısız çalışıyor tekrar. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Topladık. Ee, sizin de cihazınızda bir sorun varsa gösterdiğim yöntemlerle siz de söküp, e, cihazınızın kontrolünü yapabilirsiniz. E, bu arada kanalıma abone olmayı arkadaşlar, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.